Hepinize merhaba arkadaşlar. Evil West serisine öncelikle hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Hepiniz Evil West serisine hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. O sırada bir sinematik.
Belmontville Mines, huh?
Belmontville madenleri. Heh.
We're gonna be walking blind into a damn maze.
Bu lanet olası labirentte diyor kör gibi dolaşacağız diyor.
And if our tick friend here is telling the truth, D'Abano's gonna be right in the middle of it.
O senin lanet olası arkadaşın D'Abano'nun yerini söyledi mi diyor falan filan diye
I don't think I'm in a position to lie, do you?
That's the spirit, Chester.
konuşuyorlar işte.
Now you lift those fancy illusions and who knows?
Bu büyüleyici illüzyonları biliyor musun
Maybe you'll make it out of this after all.
The glamour.
Chester dedi. Chester için bu büyüleyici illüzyonlar mı acaba diyor.
<laughs> Even I have my limitations, Mr. Gravenor.
You want a limitation? How about walking around without a head?
Limitin mi var diyor elinde. Kafasız olsan limitin olur mu diye dalga geçti. Bölümümüzün ismi Baskın bu arada. Onu söyleyelim.
Crawling with familiars. No question.
Familiar yani yaratıklarla sürünüyordu falan dedi.
And where do you think you're going?
Nereye gittiğini zannediyorsun dedi.
Judging by that tone of yours, sounds like I'm making sure Fancy Pants here doesn't make a run for it.
Senin bir sürü yargıçlık yapman gerekecek.
In broad daylight.
Benim işlerim, farklı işlerim var falan diyor.
That's why we need familiars. I'm starting to question your qualifications for this job.
Those ass-licking <laughs> tick lovers should be shot on sight.
Bu görevin değerlendirmesini için bir soru sormak istiyorum diyor. O göt olası sesini kapat falan diyor.
Ah, what the hell. Maybe we can play with dynamite out here too. Right, Jess? I'll make you a new waistcoat.
Buraya başka bir dinamitle oynayabileceğimiz bir yer mi burası falan gibisine konuşuyor işte.
I don't believe my tailor would like that.
Bunun gibi bir terzi görmedim diyor.
See? You're bonding already.
Yeterince bağlandın diyor.
Ah, eat me.
Ye beni dedi. Falan filan böyle aralarında küfürleşiyorlar, dalga geçiyorlar vesaire. Neyse kaldığımız yerden devam. Şimdi şurada arbalete geçelim. Ben arbaleti çok seviyorum.
That gathering won't find itself, you know? Move it.
Toplama kendini bulmaz biliyor musun? Hareket etmeye başla dedi. Edgar kankamız. Şuna bir çakayım. Şimdi şuradan atlayalım. Yaptı.
You know the cannon right there in front of you.
Gene haydutlar var. O sırada bir ses kısayım. Bir de çok parlak geldi.
Oh, shut up. I told you my sight's not recovered after the change.
Heh. Kusura bakmayın drink sesi duyduysanız.
Hey, so you're telling me it's not the booze?
Bana anlatsana bu alkoller ne işe yarıyor falan gibi dalga geçiyorlar aralarında da. Anda bu işe yarıyor. Gelin sizi bir tokatlayayım. Pat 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 pat. Normal tokatlayalım. Tamam. Bitti gitti. Başka? Ha, bir tane daha varmış. Gel. Henüz daha bir mekanik... Böyle bir ses duydunuz. Az önce dı diye yine çıktı. Bu sesi duyduğunuz anda doğru an... Konuşamıyorum kusura bakmayın. Duyduğunuz anda direkt ateş etmelisiniz. Herhangi bir silahınızla. Özellikle altı patlar pek işe yaramıyor. Pompalı veyahut da direkt bu yakın uzak mesafe ya keskin nişancı tüfeğinizle ya da arbaletinizle vurmanız gerekiyor. Onu söylemiş olayım. Şurayı bir kıralım.
Bakalım burada ne varmış. Para çıktı. Aa, güzel bir sandık bulduk. Açalım. Bu sandıkların içerisinde bazen özel geliştirmeler ve kostümler açabiliyoruz.
Finders keepers.
Ki ben yeni New Game Plus yaptığım için ben de çoğu açık, gördüğünüz üzere geliştirmeler olsun. Ki ilk bölümde geliştirmeleri anlatmadım. Gelin geliştirmeleri açalım, anlatalım. Burada özellikler var, bir de geliştirmeler var. Geliştirmeler genelde bizim silahlarımız için, kullandığımız ekipmanlar için geçerli. Bir de özellikler var. Burada yumruk için geliştirmeler mevcut. Bir de kullandığımız eldivenin geliştirmeleri mevcut. İkisi ayrı çalışıyor. Mesela yumruk için geliştirmelere gelecek olursak burada elektriksel combo diye bir şey var. Mesela sersemlettiğiniz anda görüyorsunuz sağda animasyonu mevcut. Bakın bir daha izleyin. Böyle pat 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 pat. Elektrik çarptırdığınız anda vuruyorsunuz böyle patır kütür. Ki onun geliştirmesini bayağı bir açtım. Görüyorsunuz şöyle. Burada şöyle göstereyim şuradan. QS veya QW yeteneklerini açıyor. İleri çekme, kendinize atılma vesaire. Ondan sonra Zapper Slam, yani elektriksel yere çarpma diye geçiyor bu. Havaya fırlattığınız düşmanı Q'ya bastığınızda küt diye yere çarpıyorsunuz. Bir de daha fazla adam çekmenizi sağlayan bir yetenek. Bu neymiş? Oo, bu yere tokat attırdığımız yeteneğin bir tık güçlüsünü yapıyor ama kullandığımız takdirde şarj harcıyor. Şurada pil işareti var, görüyorsunuz. Başka gösterelim. Burada QW'yu açıyormuş. Şu mesela QS'yi açarken bu da QW'yu açıyormuş. Ondan sonra bu ne? Ha, özel animasyon, öfkeli durum, süper şarjlı modu. Bunda yine aynı. Bunlara geliştirme açıyor. O bu sefer şimşek mimşek çaktırıyoruz. Bu farklıymış. Burada Zapper blok, yani elektriksel blok. Blok attığınızda elektrik çarptırıyoruz yaratıklara. Burada gelen mermileri saptırıyoruz blok yeteneğimizde. Ki bazılarında işe yaramıyor, onu söyleyeceğim. Burada blok attığımızda elektrik çarpıyor falan filan. Daha fazla kişiye çarptırıyoruz. Ondan sonra burada daha ileriki mesafeden toplamamızı sağlayan mıknatıs var. Ekstra şarj kapasitesi veriyor. Başka bu ne? Ha, bitirici hareket yaptığımızda şarj arttırıyormuşuz. Bu ne? Falan filan neyse. Gördüğünüz üzere bayağı çeşitli geliştirmeler var. Bazıları da böyle sandık işareti göreceksiniz ki bunu bulamamışım ben. Bazı sandıklardan da şey çıkıyor. İşte bu özellikleri açabiliyorsunuz gibi gibi düşünün. Ki bunları da sadece seviye atlayarak alabilmeniz mümkün. Bu bir de geliştirmeler kısmı var. Geliştirmeler kısmını da para harcayarak atlayabiliyorsunuz, harcayabiliyorsunuz. Ki ben çoğunu aldım. Bakın şöyle göstereyim hızlı hızlı. Bunları da alacak paramız yok henüz. 6000'den başlıyor falan filan. Fiyatlarını gördünüz. Neyse. Daha fazla uzatmadan devam edelim kaldığımız yerden. Buraya bir dinamit atalım.
Nasıl dinamit atıyor? Ha, 3'le. Unuttum. At fırlat. Hoşuma gidiyor böyle atması, ne bileyim. Şöyle at gitsin. Kısaca geliştirmeleri de anlattım işte. Nasıl alacağınızı edeceğinizi. Kaldığımız yerden devam edelim kısaca. Konu uzamasın. Oyunda parlaklık, böyle ışık efektleri bayağı yüksek derecede olduğu için kusuruma bakmayın, gözünüzü alabilir. Yapacağım bir şey yok. Ki benim de gözümü alıyor. Mesela şurada adam varmış. Şuraya vurursak içinden altın düşürüyor. Bedava altın. Para işte kısaca, altından kastım o da. Burada burayı patlatmamız gerekiyor. Bakalım başka gidecek bir yer var mı? Atlamadan oynayalım. Ki dediğim gibi bazı bölümlerdeki geliştirmeleri atlamışım ben. Ki yine biraz kulaklıktan ses kıstım, kusura bakmayın. Çok geldi. Umarım videoda sesimi bastırmaz. Ki ilk videoyu attığımda ben biraz bastırdı gibi geldi bana. Şurada müziği bir 60 yapalım. Seni 70 yapalım. Seni de bir diyaloglar hadi %100 kalsın. Apply de uygula. Burada gene haydutlar gelecek. Bize ateş ediyorlar falan. Bu animasyonlar niyeyse geçilmiyor. Öyle bir sıkıntısı var oyun. Ama özünde eğlenceli. Gördüğünüz gibi bir ışık çıkıyor. O dı diye bir ses yapıyor. O dı sesi yaparken de ateş etmeniz gerekiyor ki bitirici atış gibi düşünün bunu. Bayağı hasar veriyor. Şunu uçarsam. Ya vurmasanız da olur da vursanız sizin için daha karlı. İyi yani, onu diyecektim. Gel gel. Şuna da bir çat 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 yapayım. Tut bu dinamiti. Sen ne yapıyorsun lan? Tekme mi istiyorsun? Al yüzüne. Al ağzına. Al kafana. Al ağzına. <laughs> Böyle diye diye döveceğim. Neyse tamam, çok boş yaptım. Öldür geç. Oo, alt patlarla bitirici hamle. Ve burası da temizlendi. Şuraya bir girelim. Bir tık daha açayım kendi kulaklığımdan. Bu sefer çok daha az gelmeye başladı.
Money.
Umarım videoda bir sıkıntı olmaz. Hadi bakalım. Şuraya giriliyor mu? Dinamit atayım. Atmayı çok hoşuma gidiyor. Ne yapayım? Biraz da C'ye basayım. Di, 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 di ses dinleteyim size. Neyse. Boşumuza yaptık.
Smells of ticks.
Şurayı kırdım.
Gathering must be close by.
Kokular, iğrenç kokular mokular bir şeyler sayıkladı etti. Buradan nereydi? Ha, Rentier. Jesse Rentier. Aşağı indik. Evet, araknofobia ayarını gördünüz. Kapatırsanız, açarsanız örümcekler kayboluyor. Kapatırsanız da böyle örümcekler geziyor. Ki arakne korkusu olan arkadaşlar için tekrar edelim.
Fucking maze.
Lanet olası bir labirent diyor falan filan, çıkışı bulmalıyım dedi.
Gotta be able to.
Aslında bu labirent basit be. Kolay bir şey yok. Şurada para bulduk. Şurayı patlat.
Şuraya işaret ediyor da oraya gitmeyeceğim.
Yeah, that looks about right.
İşte burası doğru yol olmalı falan dedi. Keşfetmek istiyorum. Ki ben bu çoğu bölümü oyunu bitirdim zaten de. Bazı atladığım yerler var. Oralardaki sandıkları almak istiyorum. Asıl amacım o da. Bu New Game Plus olayının bize getirmiş olduğu özellikleri kullanaraktan oyunu tekrar bitireceğiz. Neyse. Saçmalamadan önce devam edelim. Şöyle atıla atıla gidelim. Bu atılma bir anda bir boşluğa bastığınızda da bir elektriksel atılma yapıyoruz. O da geliştirmelerden geliyor. Onu da söylemiş olayım. Şöyle ilerleyelim. Bu arada bazı kısımlarda da siz kendiniz animasyon devreye girdikten sonra bekliyor oyun. Sizin ileri gitmenizi vesaire istiyor. Ki şu an ben bastım. Ve bir mağaraya geldik.
I'll bet my last dime D'Abano's here somewhere.
Köprüyü incele diyor. Burada D'Abano ile son akşam yemeğimizi yemiştim falan diye dalga geçiyor. D'Abano da bizim baş kötü düşmanımız. Şeytanların babası diye geçiyor.
Dead end.
Ölü son.
Great.
Güzel.
Huh? You seeing this too?
Harika diyor işte. Bunu da gördün mü?
Take it off.
Mr.
Çıkar git şunu.
Rentier, on a first date? What do you take me for?
Bay Rentier ilk randevun falan mı diye dalga geçiyor.
You're right. Maybe a little light to set the mood.
Bak suratını yakarım diye tehdit etti.
No, no need. I see it now. Of course.
Tamam tamam, gerek yok, biliyorum bunu.
The glamour. I'm on it.
Elbette glamour yani büyülü bir örtü anlamında.
Today, Chester.
Bugün Chester
Please, I need to concentrate.
konsantre olman lazım falan diyor.
It's not that easy to sever the illusion from its source.
İlerleyen bu zamanlarda, bölümlerde yani bu örtüden çokça
What's the source?
You don't want to know.
gelecek. Onu söylemiş olayım. Ki hikaye hakkında spoiler vermemeye çalışıyorum dediğim gibi.
Sanguis Aeternus.
Latince sözler falan. Bu. Ve örtüyü bizim için kaldırırdı Chester o sırada.
Well, I'll be damned.
Well, harika, lanetlendik dedi. Ve yine bir... Heh, tamam, sinematik.
You know what? Let's switch. I'll take the explosives, you get D'Abano.
Şimdi buradan ilerleyeceğiz. Kısaca oyun oyunu istiyor.
<sighs> Is this about the bridge?
Şöyle koştura koştura gidelim.
It's not not about
Buradan bir kemer atalım. Hoppa.
Gotta
Gelin bakayım aslan parçaları. Dın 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 dın. Küt. Al bakayım. Ya sen ne artist yapıyorsun? Tekme atarım sana. Adam ol. Tut bu dinamiti. Dinamit. Ha, dinamit daha bekleme süresi. Yakayım sizi. Hop şöyle. İşe bak, TNT'yi yakıyorum patlamıyor. Ne garip oyun. Böyle anca ateş etmeniz lazım. Böyle ateş edince patlayacak herhalde. Tüh, bitirici hareket vardı, yapamadım. Neyse, çok önemli değil. Şimdi buradan buraya gidiliyor mu? Bakayım. Yok, hayır.
O sırada kapı çaldı. Kusura bakmayın, durdurmam gerekiyor. Hemen geliyorum. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Bir an kapı çaldı. Ona bakmak durumunda kaldım. Ki o yüzden durdurdum zaten. Neyse, devam ediyoruz.
I've seen my share of tech architecture, but that is something.
Bu kalın mimari bir şeylere benziyor ama neyse susayım gibisini söyledi. Neyse, anladınız mevzuyu zaten, ne demek istediğimi biliyorsunuz. Burayı ben niye kırdım? Ha, sandık varmış. Tamam, aç. Bu sandıkları açmaya çalışın dediğim gibi. Hele o büyük sandıkları kaçırmamanız sizin için önemli. Bazen içerisinden geliştirmeler falan açılabiliyor dediğim gibi. Ki ben birkaç tanesini unutmuşum. Şurada bir mitralyoz kullanmak istiyorum. Şöyle da yapalım. Normalde bu mitralyoz oyunun son kısımlarında geliyor. Dediğim gibi ben de açık olduğu için size tanıtıyorum. Başka? Ha, gaz geliyormuş. Ama şu pompalıyı. Şöyle çekeyim size. Pat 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 pat. Ne yapıyorsun lan? Artiste bak sen. Sen kim köpek lan? Ağzını gözünü vururum ha. Öl. Gel buraya. Hadi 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 hadi. Dur bakayım şunu yapayım. Küt. Bir daha yapacağım. Küt. Tamam. Bitti mi? Aksiyon bitti. Şurada bir geçiş var. Hemen geçelim. Sandık gördüm. O sırada soda içiyorum da umarım rahatsız olmazsınız. Bu arada bunu ne zaman atacağım bilmiyorum. Elimde bir tane de Dawn of War giriş videosu var. Onu da atacağım zaman takipte kalın. İzlemenizi tavsiye ederim. Ki Warhammer 40K evreni hakkında bilgisi olmayan arkadaşlar için güzel bir içerik olacak. Bilgisi olan arkadaşlar da izlerse sevinirim tabii ki. Diyeceklerim bu kadar. Ve yeni bir yaratık türü geldi. Şeytan. Bunlar uçuyor. Ama uçmaları bize sökmez. Çünkü ben bayağı geliştiğim için bunları çekip kendimi öldürebiliyorum. Ama keşke en baştan başlayabilseydik. Neyse, bir şey olmaz herhalde. Bunları da normalde o dı diye bir ses gelince ateş etmeniz gerekiyor. Ama hadi ateş edivereyim ya. Ölsene lan. Abi niye ölmüyorsun ha? Şöyle bir cam basayım. Gerçi basmasam da olurdu. Niye bastım bilmiyorum. Benim gitti. Başka? Tamam. Başka da bir şey yok herhalde. Burada bir vana varmış. Basalım. Aç, döndürelim. Open the gate.
<sighs> Not enough.
Geçidi aç dedi. Buradan aşağı düşülüyor mu? Düştük. Bakıyoruz. Buradan gidilmiyor. Tabii bir şey daha var. Aha, bir tane daha varmış. Aç bunu.
Oldu galiba. Ha, şunu kıracağız. Kırdım. Ha, buradan kementle gidebiliyormuşuz. Güzel. Tamam, ilerliyoruz. Bölüm bölüm ilerleyeceğiz dediğim gibi. Ki zaten öyle yap, başka bir seçeneğim de yok gibi duruyor.
Jesus, it's huge. When did they build this? And how?
Tapınağın girişini bul diyor görev bize. O sırada nasıl vurdun bana ya? Bak gene vurdum. Gel lan buraya. Öl. Hı. Tüm aksiyon. Ha, dahası geliyor. Tut bunu. Lan gitti ona yapıştı. Ey Allah'ım. Neyse yapışsın, sorun değil. Şöyle bir pompalı ateşleyeyim. Oyun biraz fazla parlak gelebilir. Onun için kusuruma bakmayın. Lazım bu parlaklık. Umarım rahatsız olmazsınız. Bakalım şöyle ilerleyelim. Şuradan kement atacağız. Hop.
Wing it!
Bu arada onu söylemeyi unuttum ben. Bir de karaktere geldiğiniz zaman böyle kostümler mostümler var. Oyunda bir de böyle bir şey getirmişler. Ne hikmetse çok bir özelliği yok. Sadece kozmetik amaçlı. Şöyle kostümler var. İşte silahlarımızın kostümleri, ekipmanlarımızın kostümleri. Bir de kendi kostümümüz var. Görüyorsunuz zaten. Bu kadar. Başka bir ekstrası yok. Şöyle bir X basalım. Ana niye sersemlemedi lan? Of, iyi dövdük ya. Sen bir dur olduğun yerde. Dur bir daha. Hop. Sana tekme atalım. Al bunu. Şöyle vurayım. Pata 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 pata. Evet. Şimdi gel gel. Uğraştırma beni. Hop. O ne o ne o ne? Arkanda bir şey var. Görmedim. Neyse. Bir şey olmaz. Kim varmış? Gel bakayım sen. Of of of. Küt. Tekme attım. Bir daha tekme attım. Hatta tekmeyle öldüreyim seni. Derken bitirici vuruş yapamadık.
Gotta open that gate somehow.
Neyse bir şey olmaz. Şurayı kırmamızı istiyor. Şurayı kıracağız. Şurayı kıracağız.
Okay, got a few more to go.
Bir de bu tüfeğinizi geliştirdiğiniz zaman böyle bir yüklü vuruş yapıyorsunuz. Şöyle göstermiş olayım. Ki geliştirmeleri benim de full. Ondan dolayı kusuruma bakmayın. Tekrar tekrar edeceğim ama.
Must be the entrance. Looks even bigger up close.
Burası giriş olmalı falan diyor.
Well, let's crash their little party.
Ama hadi partilerini ezmeye, küçük partilerini patlatmaya gidelim falan diyor. Ki buraya ne diye geldim ben? Bir saniye bir oyun parlaklık açayım. Heh, bir tık daha iyi oldu. Bana loş geldi de. Umarım videoda bir sorun olmaz. Aha. Gel buraya. Ne oluyor lan?
Bakın gördüğünüz gibi Q yeteneğiyle engelleyebiliyorum gelen mermilerini. Ama böyle yapıp patır kütür öldürürüz. Sıkıntı değil. Neredesin? Gel buraya gel. Vurgun.
Humans are growing stronger, Dom.
Aha, Peter D'Abano.
We need to leave the shadows.
Baş düşmanımız bu demiştim.
Don't be fooled.
Ki bununla bir kere kapışıyoruz, sonra bir kere daha kapışıyoruz yanlış hatırlamıyorsam.
Once our veil of secrecy is lifted, we won't stand a chance.
Bayağı oldu bunu bitireli de.
We might be more powerful.
Neyse, çok önemli değil, dövelim hadi.
They will crush us with their numbers.
Enough.
Dominic Calvert diye bir adam var.
Your line's thirst for more power with the humans endangers us all.
Bu da şeytanların başı. Şu aşağıdaki adam herhalde.
Peter D'Abano.
Yukarıdaki de D'Abano olsa gerek. Yanlış hatırlamıyorsam.
Without
The wolves go hungry, yes.
Ha, bu D'Abano'ymuş. O yukarıdaki Dominic Calvert'mış, pardon.
But the day is coming when the sheep hunt with the wolves.
Şu yandaki kız da yine şeytan kendisi. O da Felicity ismini söyleyelim.
Haven't you been watching, brother?
Onunla da ilerleyen bölümlerde kapışacağız.
Humans have harnessed the power of steam and lightning, and they grow mighty.
Buharın ve şimşeğin gücü, yıldırımın gücüyle bir şeyler yapacağım.
If our hubris allows us to grow fat and lazy in the shadows, they will soon have the power to hunt us down like dogs.
Cart curt ediyor. İşte yükseleceğiz bu vampirsel güçlerimizle evrene hakim olacağız. Cart curt havalarındalar.
And so you propose
Ve senin söz verdiğin savaş dedi.
War suggests there is a chance we might lose.
Savaş bir öneriden ziyade bir kayıp gibi duruyor.
I propose we strike with my new asset.
Ben saldırıya geçmemizi öneririm diyor.
We can control the change.
Değişimi kontrol edebiliriz.
Reclaim the Sanguisuge's rightful place at the top of the food chain.
Sanguisus diye bir şeyi tekrar ele geçirmemiz gerek diyor. Geri alacağız falan gibisine söylüyor.
control the change.
Değişimi kontrol etmek mi?
Are you
Çılgın mısın? Bu bir küfür gibi.
even suggesting such a thing is blasphemy?
Önerdiğim bu teklif bir küfür gibi diyor.
Dominic, brother, these are blasphemous times.
Dominic, kardeşim, abim. Bunlar küfürsel zamanlar.
While my methods may very well be at variance with our tradition, I can tell you one thing.
Kafirlik zamanları. Yani o anlamlara geliyor da kötücül bir sözcük sadece.
If we don't adapt, we will perish.
Başka bir şey söylemeyeceğim. Ya bana bize uyun ya da ölün diyor.
Enough.
Yeter.
I will not allow your bastard breed to lead us into annihilation.
Daha fazla bu piç üremelerine engel olacağım gibisine şey diyor.
Peter D'Abano, for the high crime of conspiracy against your own kind, I sentence you and your line to the true death.
Peter D'Abano. Sen kendi ırkına ihanet ettin falan filan diyor. Seni ölümle cezalandıracağız gibisine şeyler söylüyor işte kısaca.
I told you, Father.
Sana söylemiştim baba, bunlar bizi dinlemezler diye.
They wouldn't listen.
O da kızı oluyor zaten.
We had to try, Felicity, brother.
Denemiş olduk Felicity.
Our work will be a lot easier if we can help them understand.
Anlamaları için en kolay yoldan anlatsak bile anlamadılar.
We can't.
Ne yapalım? O zaman biz de onları zorlarız dedi.
We force them to!
Anlamalarına zorlarız diyor işte kısaca. Ve biz de o sırada ayak bastık.
Of. O Edgar geldi. Ve sonra da Peter D'Abano. Daha doğrusu bu Peter D'Abano'nun yarattığı bir yaratık. Gerçi kendisi oluyormuş da neyse. Çok önemli değil. Bu bir çeşit yaratık da bunlardan ilerleyen bölümlerde çokça gelecek. Şöyle bir mitralyoz yapayım. Bada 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 bada. Genelde bunda hamleleriniz o kırmızı yanıp sönme işaretini beklemelisiniz. Bir de bu attığı mermileri engellemeniz lazım. Bir de doğru anda tekme atmanız gerekiyor. Biraz yapması zor. Şu yaptığı sırada tekme atacağız mesela. Şunu mesela bu attığı atışı engelleyemiyoruz. Şu anda vurmamız gerekiyor. At bakayım bir daha. Hop, aslında onu engelleyebilirdik. Neyse. Şöyle can alayım. Bir X kullanalım. İstersen edelim şunu. Şöyle pat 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 pat. Küt. Al bakayım şu dinamiti ağzına. Hı. Adamı hasta etme. Biraz yakayım seni. D'Abano. Şöyle yan yan yan. Oo, mis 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 mis. Şöyle vuralım. Allah. Dur dur, yanlış bastım. Al pompalıyı ağzına. Hı. Artistik yapma. Biraz altı patlarla vurayım. Ya ne? Al. Ha, gelmiş orada yapıyor. Yüz. Şöyle vurdum mu işim biter. Anında in şimdi aşağı. Ağzına vuralım. Al. Al ağzına altı patları soktum sıktım. Soktum sıktım. Ve böylelikle Peter D'Abano'nun ilk işini bitirmiş olduk.
Think you could have brought a bigger knife?
Some people get a gold watch when they retire.
Daha büyük bir bıçak getirse miydim falan diyor. Bazı insanlar emekli olduğu zaman küçük bıçak taşırlar gibisine dalga geçiyor.
I got Susan here.
Ne anlam ifade ettiğini bilmiyorum. Ve kafasını kestik galiba.
Should have asked him how to get out of here.
Buradan nasıl çıkacağını soralım ona diyor.
Too late. He won't be of any use for a month or two.
Çok geç.
Wait.
Soramayız artık kimseye diyor.
What about Chester?
Ya Chester?
Well, what are you gonna do?
Tamam gidelim ona soralım diyor. Ve o sırada buradan çıktık.
Now that is how you shape an explosion.
Vay be, bu ne şekil bir patlamaydı falan diyor.
Damn, we're late.
Lanet olsun, geç kaldık adamım.
Yeah, at least we won't be going back to the manor empty-handed.
Konağa yani malikaneye ulaşmamız lazım falan dedi. Ve böylelikle bir bölümün daha sonuna gelmiş olduk.
Neyse burada sinematiğe girmeyeceğim. Tamam. Şöyle yapalım. Bu bölümü de sonraki kısma sarkıtalım. Dediğim gibi bölüm bölüm ilerlemek istiyorum. Umarım seri hoşunuza gitmiştir. Bu ikinci bölüm olacak Evil West serimizin. Bir başka Evil West bölümünde görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden abone olacak arkadaşlar ve beğenecek arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bir sonraki Evil West bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.